Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etkinlik kısmının alt kısmı ödülleri aldaki takas dükkanı öğeleri nasıl alınır, hesaplaşma parası nereden bulunur bundan bahsetmek istiyorum. Nihai hesaplaşma diye bir şans çarkı vardı. Bu şans çarkı on yedi Şubat'ta sona ermesi gerekiyordu. Oyun bunu erken kaldırdı. Erken kaldırdığı için o etkinliğe özel hesaplaşma paralarını B P'ye çevirmedi. Oyuncuları mağdur etmemek adına bir takas dükkanı yayınladı. Takas dükkanı da bu şekilde. Yani kaldırılan e, şans çarkının paraları aslında bu. Elinizde hesaplaşma parası yoksa etkinlikten yararlanamazsınız. Size şimdi şu şekilde anlatayım. Bakın burada bir tane şans çarkı var. Her şans çarkına özelde e, özel jetonlar, paralar oluyor. Şimdi bakın A K M çarkına özel burada kod kırıcı takas jetonu diye bir e, takas parası var. Bu takas parasıyla etkinliğe özel takaslar yapabiliyorsunuz. Bu şekilde. O etkinlik normalde ayın on yedisinde yani on yedi Şubat'ta kalkması gerekiyordu. Ama oyun bunu erken kaldırdı. Erken kaldırdığı için hesaplaşma parasını B P'ye çevirmedi. B P'ye çevirmediği için e, özel bir takas dükkanı yayınladı. O takas imkanıyla da istediğinizi takas edebiliyorsunuz. Elinizde hesaplaşma parası yoksa etkinlikten yararlanamazsınız. Peki o şans çarkının eşyaları neydi derseniz size şu şekilde göstereyim. Galeriye geçelim. Burada. O kalkan e, çarkın eşyaları burada. Şu şekilde de göz atabilirsiniz. Kısaca kaldırılan çarkın telafi ödülü gibi bir şey. Çarkın ismi nihai hesaplaşmaydı. Ayın on yedisinde kalkacaktı. Oyun bunu erken kaldırdı. O şans çarkının jetonlarını B P'ye çevirmedi. Özel bir takas dükkanı yayınladı. O takas dükkanındaki eşyalarla takas edebilecekler. Ancak elinizde o hesaplaşma parası yoksa etkinlikten yararlanamazsınız. Ha, ek bir etkinlik gelirse veya oyunda bir değişiklik olursa yorumlar kısmına bilgileri sabitlerim. Gerekirse ek bir videoda çekerim. Etkinlik bu şekilde. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Faydalı olması dileğiyle iyi seyirler.